Şöyle bir an düşünün. Bildiğiniz, güvendiğiniz her şeyin bir anda anlamını yitirdiği bir an. İşte bu anlatacağımız hikaye tam da o anla ilgili. Çöküşün kıyısındaki bir dünyanın ve onu küllerinden yeniden yaratacak iki inanılmaz gücün hikayesi. Bu okuduğunuz bir masal cümlesi değil. Bu bildiğimiz gerçekliğe karşı açılmış bir savaş ilanı. Her şey bu sözlerle başladı ve bu sözler tanıdığımız dünyanın sonunu getirdi. Herkesin sıradan bir güne başladığını zannettiği o sabah, dünya daha önce hiç görülmemiş, mükemmel bir şekilde senkronize edilmiş bir terör eylemiyle adeta sarsıldı. Ve bu, inanın sadece bir başlangıçtı. Ama hayır, bu rastgele bir şiddet değildi. Bu, insanlığın tam kalbine gönderilmiş, adeta bir cerrah hassasiyetiyle planlanmış bir mesajdı. Sanki bir kaos senfonisinin ilk notaları çalınıyordu. Şimdi olayın asıl inanılmaz kılan kısmına geliyoruz. İmkansızlığı. Düşünsenize, dünyanın en sıkı korunan üç kutsal mekanı aynı anda saniyesi saniyesine hedef alınıyor. Bu, normal bir insanın veya örgütün kapasitesinin çok çok ötesinde bir koordinasyondu. İşte bu korkunç kaosun tam ortasından, dünyanın iki farklı ucundan iki figür ortaya çıktı. Kaderleri bir noktada kesişmek üzere yazılmıştı. Biri yıkmak için geliyordu, diğeri ise yeniden yapmak için. Ve hikayemiz tam bu noktada ikiye ayrılıyor. Bir tarafta İstanbul'da yaşayan, her şeyden habersiz agnostik bir akademisyenimiz var, Ezra. Diğer taraftaysa Utummeş adında gizemli mi gizemli bir örgütün lideri Zekeriya. Gece ve gündüz gibiler.
Zekeriya gölgelerin arasından çıkıp sahneye adım attığında kendini bir terörist olarak değil, bir kurtarıcı olarak tanıttı. Felsefesi de oldukça basitti aslında. Bu dünya o kadar çürümüş ki yeniden doğması için önce tamamen yanması lazım. Oldukça radikal bir fikir, değil mi? Ama durun, hikaye daha yeni başlıyor.
Ama Zekeriya'nın asıl bombası binalar değildi. Hayır. Asıl amacı hepimizin bildiği gerçekliği temelinden sarsacak bir şeyi, karanlık bir sırrı ortaya çıkarmaktı. Şimdi sıkı durun çünkü buradan sonrası gerçekten şok edici. Zekeriya bir sonraki hamlesini yapıyor ve en güçlü silahını masaya koyuyor. Düşünün, dünyayı perde arkasından yönettiğine inanılan o en güçlü insanlar yakalanıyor ve tüm gezegenin gözleri önünde canlı yayında itiraf etmeye başlıyorlar. Yarattığı şok dalgasını hayal edebiliyor musunuz? İlk itiraf modern ekonomik kölelik üzerineydi. Nasıl krizlerin, savaşların aslında kâr için kasıtlı olarak çıkarıldığı bir anlatılıyordu. Ve hemen ardından gelen itiraf çok, çok daha karanlıktı. En tepedekiler tarafından korunan, sistematik bir şekilde işleyen, küresel bir insan kaçakçılığı şebekesi. İşte bu, kelimelerin bittiği andı.
Bu itiraflardan sonra ne oldu dersiniz? Tam bir çöküş. Güven diye bir şey kalmadı, dünya sadece bölünmedi, resmen öfke ve kaos içinde paramparça oldu. Sokaklar yanıyordu, hükümetler birer birer düşüyordu.
Peki, Zekeriya'nın ateşi tüm dünyayı sararken o diğer karakterimiz akademisyen Ezra'ya ne oldu? İşte onun yolculuğu onu bambaşka bir gerçekliğe, kaderindeki o büyük role hazırlıyordu.
Ezra bir anda kendini bambaşka bir gerçekliğin, adeta gerçeküstü bir yolculuğun içinde buluyor. Ve orada anlıyor ki kendisinde de Zekeriya'nın gücüne denk, hatta onun tam zıttı bir güç var. Yıkımdan değil, yaratımdan gelen bir güç. Tıpkı madalyonun diğer yüzü gibi.
Ve işte o anda insanlığın önüne bir seçim konuluyor. Yıkan ateşle gelen bir kurtarıcı mı, yoksa inşa eden barışla gelen bir umut figürü mü? İnsanlık hangisini seçecekti?
Ama işin en ilginç yanı ne biliyor musunuz? Aslında ikisinin de hedefi aynıydı. Tek bir kelime, monad. Yani sınırların, yolsuzluğun, ayrılığın olmadığı yepyeni bir dünya düzeni. Yöntemleri farklıydı ama varmak istedikleri yer aynıydı.
Ve sonunda o an geliyor. Yıkım ve yaratım, ateş ve su. Bu iki zıt güç, eski dünyanın külleri üzerinde insanlığa yeni vizyonlarını sunmak için bir araya geliyor. Tarihin yeniden yazıldığı o an.
Ezra ve Zekeriya omuz omuza durup o itiraflarla ortaya çıkan bütün çürümüş sistemleri tarihe gömecek yeni bir düzen teklif ettiler.
Düşünsenize o anı, bir tarafta reddedemeyeceğiniz kanıtlarla yolsuzluklarınız ortaya çıkmış, diğer taraftaysa neredeyse tanrısal güçlere sahip iki figür karşınızda duruyor. Eski liderlerin kabul etmekten başka hiçbir şansları kalmamıştı. Oyun bitmişti.
Fakat hikayenin belki de en akıl almaz kısmı şimdi geliyor. Yeni dünya kuruldu ya. Peki bu dünyanın mimarları ne yaptı dersiniz? Hiçbir şey. Gücü ellerinin tersiyle ittiler ve sahneden çekildiler. Zekeriya Tibet'in sessizliğine, Ezra ise İstanbul'daki sıradan hayatına geri döndü. İnanılmaz değil mi?
İşte bu hikaye bizi tam da bu noktada aklımızdan çıkmayacak o büyük soruyla yalnız bırakıyor. Tamamen terörden ve kaostan doğan mükemmel bir dünya. Bu gerçekten bir cennet olabilir mi yoksa sadece dışı yaldızlı bir kafes mi? Bu sorunun cevabı size kalmış. Ne dersiniz?